Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da Nesine üçüncü Lig birinci grup maçı özel maçı için sizlerle beraberiz. Lider Bursa'nın ara ara beraberliklerle verdiği kayıplarda Karşıyaka'nın artık ensesine geldiği haftalarda Muş deplasmanına gidiyor. Alihan da bize bu hafta özel maç olarak Muş Karşıyaka'yı seçiyor. Ee, Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun.
Desem ki sana Muş'ta bir tanıdığın olsa, sorsan Muş bugün buralarda desen e, sana ne derdi?
<laughs> Ya bence bununla yetinmezdi yani. Çünkü iki senedir oldukça yatırım yapan bir kulüp e, Muş Spor Kulübü. Bence artık playoff civarında değil de direkt Bursaspor'un yerinde birinci sırada olmak isterlerdi diye düşünüyorum. Burayla yetinmezlerdi bence.
Peki. Şimdi bakıyorum seçtiğin güzel, ben de dersimi çalıştım burada. Beşinci Muş otuz dokuz puanda playoff'un içinde. İkinci Karşıyaka kırk yedi puanda artık Bursa'nın ensesinde. Ee, Bursa'da ikinci yarıya böyle hızlı başlayamadı. Beraberliklerle o fark biraz daraldı ama tabii Bursa'nın da futbolu herhalde şampiyonluğa götürecek onları. Karşıyaka için zor bir hafta diyorum. Neden? Muş'a takılmaları durumunda bir beraberlik, bir mağlubiyette Düzce ve Kütahya arkada bekliyorlar. Bu lig daha böyle bir kıyasıya bir lig. Düzce bu hafta kolay bir rakiple oynuyor.
Çok
Yenmesi durumunda Karşıyaka'yı üçüncülüğe, Kütahya deplasmanda yenmesi durumunda dördüncülüğe bile alabilirler. Ee, bu zor haftada Muş'a gidiyor Karşıyaka. Önce senden Muş'u alalım. Muş'u bize sezona nasıl girdiler? Hedefleri neydi? E, şu an neler düşünüyorlar? Hedefleri nereye gitmek buradan?
Evet, yani gerçekten senin de bahsettiğin gibi çok amansız bir mücadele var Nesine üçüncü Lig birinci grupta. Ee, bu arada sen de tanıyorsun, Cengizhan kardeşimiz var bizim Muş Spor bünyesinde çalışan. Ee, ona da buradan selamlarımızı gönderelim. Kendisiyle de geçen hafta görüştük.
Ona sorsaydık Bursa'nın yerinde olmak isterdi, değil mi?
Ee, E tabii. Tabii ama yani şöyle bir durum var. Muşspor yani iyi bir kadro kurdu ama ya biraz da şanssızlıkları e, kötü bir gruptalar yani. Belki diğer ikinci grupta, üçüncü grupta olsalardı hani direkt birinciliğe oynama şansları olacaktı ama şimdi Bursaspor gibi, Karşıyaka gibi çok önemli yatırım yapmış camialar var. İşte Düzce gibi, Kütahya gibi e, takımlar arasında biraz açıkçası onun şanssızlığını yaşıyorlar. Yoksa kadro kalitesine e, baktığımız zaman yani direkt bir ve ikinci sırayı zorlayabilecek önemli bir e, takım bence. Çünkü iki üç senedir özellikle çok önemli yatırımlar yapıyorlar.
E, Muşspor'dan başlayacak olursak da yani sezona Yavuz İncedal yönetiminde başlayan bir e, takımdı. Yavuz İncedal yönetiminde yedi maçta üç galibiyet dört beraberliğin ardından takımın başına Fatih Çardak geldi. O da halen şu an takımın başında. E, o da on altı maçta yedi galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Ama son haftalara baktığımızda iyi bir Muşspor çizgisi olduğunu görüyoruz. Son üç maçta dokuz puan aldılar. Yani playoff hattında iyice yerini sağlamlaştırdılar. Yani belki önceki haftalarda yani ligin başından beri çok bazen böyle gereksiz puan kaybı yaşadılar iç sahada ve deplasmanda. Yani iki, böyle bir iki üç maçı kendi lehine çevirebilselerdi şu an belki de bir Karşıyaka'nın yerinde olabilirlerdi. Ee, Muşspor'a baktığımızda iç sahada şu an henüz mağlubiyeti yok. on bir maçta altı galibiyet, beş beraberliğe sahipler. on altı gol atıp sekiz gol yediler ve yirmi üç puan topladılar. Yani Bursaspor'a da kendi evinde yenilmediler. Hatta çok iyi ve üstün performansları vardı. Öne de geçmelerine rağmen maç bir bir sona ermişti. Takımın ön golcü ismi yani üst liglerden de tanıdığımız Yakup Alkan yedi gole sahip. Onun dışında Halil Yılmaz'ın altı golü var. İşte Taha Balsu'nun beş golü, orta saha oyuncusu Cem Çelik'in de dört golü var. Ee, yani kalite kadroya baktığımızda yine üçüncü lig e, takımı gibi gözükse de ikinci ligde bile önemli iş yapacak isimlere sahipler. Ee, işte defansa baktığımızda sol bek İlker Günaslan, stoper Efe Karaoğlu, bunlar bu lig için çok önemli, yeterli isimler. İşte orta sahada Cem Çelik olsun, Tuğkan Kamışoğlu olsun. Ee, yani Adaray Gür'ü aldılar Kahramanmaraş'tan, çok etkili olması beklenen bir isimdi ama takıma daha tam manasıyla etki ettiğini göremiyoruz. O da belki kalan haftalarda e, takıma etki edebilir. Yine Akın Akman ligin en önemli on numaralarından birisi. O da sakatlığından dolayı yer alamıyor şu an kadroda. İşte geçtiğimiz yıllarda Batman Petrol'de iki kere şampiyon oldu. Onun dışında yine Karaman'la da şampiyonluk yaşamış. Bu ligin şifresi olan oyunculardan bir tanesi. Ee, çok önemli de bir hücum hattı var Muş'un. İşte Halil Yılmaz olsun, Ahmet Sun, Yakup Alkan, Taha Balsu devre arasında Erbaa'dan aldıkları Ohabuchi var. Şimdi diyeceksin ki e, yabancı oyuncu nasıl <laughs> üçüncü ligde oynuyor? Eşi Türk olduğu için e, bu kapsamda alt liglerde de oynayabiliyor. Stanley Ohabuchi Erbaa Spor'a geldi sezon başı ikinci lige. Devre arasında Muş onu transfer etti. Hücum anlamında gerçekten çok çeşitli bir kadroya sahipler diyebiliriz bu anlamda. Hem kanat özellikle hem forvet oynayabilecek yeterlilikte isimler. Ee, şu an beşinci sırada ve otuz dokuz puandalar. Yani yedinci Anadolu Üniversitesi ile beş puanlık bir fark var ama hani matematiksel olarak az gibi gözükse de ben Muş'un mutlaka playoff hattı içinde yer alacağını düşünüyorum.
Evet, bakıyorum zaten Muş on galibiyet, dokuz beraberlik, dört mağlubiyet almışlar. E, güzel bir performans. Bundan sonraki, hele ki bu haftaki maçı kazanmaları durumunda e, özgüven o patlamayla da sezon sonuna kadar nerede olacakları belli olmaz. Yukarı doğru. E, Karşıyaka'yı alalım. Karşıyaka'da şampiyonluğun en büyük adayı, Bursa'nın takipçisi. kırk yedi puandalar. Onlar da on dört galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet almışlar. İlk maç iki bir Karşıyaka Muş'u yenmiş. Ee, şimdi Karşıyaka sezona nasıl girdi? Hedefleri bu muydu? Şu anki yerlerinden memnunlar mı? Bunu da alalım senden. Karşıyaka'yı dinleyelim.
Evet, Karşıyaka zaten sezon başında Mustafa Reşit Akçay'la e, sezona başladılar. Yani Karşıyaka zaten çok önemli bir camia. Yani e, yıllardır zaten ligin en önemli takımlarından bir tanesi. Hem üst liglerde yer almış önemli bir camia kulübü, taraftar kitlesi olan bir takım, her zaman hedefi şampiyonluk olan bir takım. E, onlar da bu sezona direkt olarak bir üst lige çıkma hedefiyle başladılar. Yaptıkları transferlerle direkt zaten üst liglerin önemli oyuncularını aldılar. Takımın başına da Mustafa Reşit Akçay'ı getirerek ne kadar iddialı olduklarını gösterdiler açıkçası. Ee, Mustafa Reşit Akçay'la on beş karşılaşmaya çıktılar. on beşinci hafta sonunda Ahmet Yıldırım takımın başına geldi. Mustafa Reşit Akçay yönetiminde sekiz galibiyet, dört beraberlik ve üç mağlubiyet aldılar. Ee, Ahmet Yıldırım da Kırşehir maçıyla göreve başladı. O da altı galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet aldı. Yani baktığımız zaman e, sekiz maçta on dokuz puan topladıklarını görüyoruz. Bursaspor'un da tabii arka arkaya yaşadığı, ikinci yarıda özellikle yaşadığı puan kayıplarının ardından e, bir anda tabii ki birincilik hayali kurmaya başladılar. Arada beş puan fark var ve ligin son haftasında da Karşıyaka Bursa maçı var. Yani o maçın iki puanla bir puana indiğini düşünürsek yani gerçekten atmosferi de ya ilk maç da çok güzel geçmişti Bursa Karşıyaka maçı. Yani iki takım arasında tatlı bir rekabet oldu bu sezon özellikle. İki önemli camia, işte direkt şampiyonluğa oynamak isteyen, e, birinci bir üst lige çıkmak isteyen takım. Yani son haftaya bu ihtimal kalırsa gerçekten o maçın atmosferini ve heyecanını düşünemiyorum. Ee, Karşıyaka'ya bakacak olursak son beş deplasman maçında üç galibiyet, iki beraberlik aldığını görüyoruz. Ee, Kırşehir, Bornova ve Tokat Belediyesi Plevne'yi yendiler. Ee, yine Bursaspor ve yirmi üç Elazığ ile deplasmanda berabere kaldılar. Son beş maç bu şekilde. Ee, dış sahada oynadığı, sezon başından bu yana oynadığı karşılaşmalara bakacak olursak da on iki maçta yedi galibiyet, iki beraberlik ve üç mağlubiyet aldığını görüyoruz. yirmi üç gol atıp on iki gol yediler ve yirmi üç puan topladılar.
Takımın en golcü ismi İshak Kurt dokuz golle. E, onun dışında kanat forvet Ali Sinan Gayda'nın sekiz golü var. Yine sol kanat forvet oyuncusu Enes Nalbantoğlu'nun da altı golü var. Hani kadroya bakacak olursak da e, kalede Hakan Canbazoğlu gibi çok önemli bir isim var. Hatta penaltı canavarı olmasıyla e, ünlenmiş bir isim. Savunmada çok yetenekli bir sol bekleri var. Ferdi Burgaz, işte onun dışında Kadir Öksüz olsun, tecrübeli Onur Akbay olsun, İsmail Güner, e, işte Bedirhan Altınbaş, bunlar da çok önemli isimler. Orta sahada Sefa Küpeli ve Kadir Bakırtaş gibi yani takımın yükünü taşıyan isimlere sahipler. E, hücum hattında da işte dediğim gibi demin en çok gol atan isimler Ali Sinan Gayla, İshak Kurt son üç sezondur özellikle çok golcü bir kimliğe sahip, takımı taşıyan isimlerden bir tanesi ve yine Enes Nalbantoğlu da önemli isimler olarak e, göze çarpıyor. Yani ligin son haftaya kadar e, şansını taşımak isteyecektir Karşıyaka. Hani playoff'a kalması garanti diyebiliriz artık. O anlamda bir sıkıntı yok ama direkt bir üst lige çıkıp Bursaspor'un yerine geçmek istiyorlar. E, bu bu haftada çok zor bir deplasmana çıkacaklar. Mutlak üç puanla ge- e, çıkmaları gereken bir mücadele. Yani çok zevkli ve çekişmeli bir karşılaşma bekliyorum ben bu hafta.
Ya Alihan, bu alt liglerde neden hoca böyle sık değişiyor? Mesela şimdi Bursaspor'un hocası değişti değil mi Batalla? Abi iyi giden bir takım vardı.
Ataca evet değişti.
Lidersin. Artık şampiyonluk şarkıları söylen, tribünler, her şey varken niye hoca değişir?
Ya Bursa taraftarı da şöyle bir sistem vardı. Tamam iyi gidiyoruz, lideriz, kazanıyoruz. İşte geçen haftaya kadar da mağlubiyetleri yoktu ama hani iyi bir oyun oynamadıklarını düşünüyorlar. İyi bir takımın özellikle hücum anlamında çok etkili olamadığını, hani daha böyle bu ligde özellikle hani Bursaspor kendini tabii biraz daha e, yukarılarda gördüğü için zaten e, öyle bir camia. Hani daha böyle ezici üstünlükle, net maç, net skorlarla e, çok ofansif oynayan bir takım görmek ister. Bursaspor'da daha çok skor odaklı e, görüntü verdi. Skor odaklı maçları kazanarak e, devam eden bir görüntüdeydi. Hani bu anlamda da e, bir Batalla hani çok seviyorlar tabii ki. Çok efsane bir isim Bursaspor camiası için ama hani böyle oyun anlamında özellikle bir rahatsızlıkları vardı. Yani özellikle tabii e, son Kütahya Kars'ı deplasmanda alınan mağlubiyet ve bu hafta da özellikle Kuşadası deplasmanında e, yaşanılan iki puan kaybının ardından hani yönetimde böyle bir tasarrufta bulundu. Yerine Adem Çağlayan geldi Bursaspor'da da. Kastamonu'nun da e, ligin ikinci ligde ilk bölümde çok başarılı olmuş bir isimdi. Bakalım yani ama dediğin gibi çok tahammülleri
Mesela dedin ya Karşıyaka'da Reşit Akçay e, takım ikinci, niye değişiyor yani? Neye, ne var değişiyor burada yani?
Yani camialar tabii önemli camialar en ufak, en ufak bir puan kaybında ya, ya da takımın oyun olarak geriye gittiğini e, gördükleri anda tepki daha çok yoğun oluyor. Oyuncular üzerinde daha çok baskı oluyor. Bu da yönetimlerin üzerinde e, bir etki oluşturuyor. Hani dolayısıyla teknik direktör değiştirme refleksi de daha çabuk gerçekleşiyor. Tabii ki yani bu sabretme olayı biraz ülkemizde özellikle e, maalesef çok e, yeterli seviyede değil. Yani sabır <laughs> seviyesi çok aşağılarda. Hani bir de üçüncü lige kadar düşmüş bu takımlar, önemli camialar bir an önce e, hedefe odaklanıp bir üst lige çıkmak istiyorlar. Dolayısıyla bu yaşanan puan kayıpları da psikolojik anlamda bir kırılmaya, demoralizasyona yol açtığı için bu refleksler daha çabuk yapılıyor. Yani hoca değil, zaten oyuncuları değiştiremeyeceğinize göre e, hoca değişimi yönünde tasarrufta bulunuyor. Yani baktığımızda da Bursa'da da işte Karşıyaka'da da Muş'ta da bunu e, olduğunu görüyoruz. Bakalım son haftaya kadar inşallah <laughs> aynı hocalarla devam ederler.
Ama ben şimdi bakıyorum birincilik konuşuyoruz mesela işte Ahmet'te olsun işte ünlü bir hoca geliyor şimdi Servet'e geçiyor. Hani sürekli bir her takım için hoca değişimi var, takır takır hoca değişiyor çatır çatır yani.
Sirkülasyon. Evet, bu artık hani maalesef ligin genetiği diyebiliriz. Bu da artık <laughs> alışılmış bir durum. Yani sezonu tamamlayan belki bütün liglere baktığımız zaman iki elin parmağını geçmez yani. Aynı hocayla sezona başlayıp bitirdikleri takım sayısı çok az.
Peki şimdi bu kıyasıya mücadelede Muş son on maçında beş galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet alıyor. Karşıyaka'da altı galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet. Yani Muş kazanırsa dengeye getiriyorlar ikisi de galibiyetlerini, mağlubiyetlerini. Ee, sıkıntılı bir hafta, zor bir hafta. Muş Karşıyaka maçında bizi neler bekliyor? Senden alalım.
Evet, yani çok zor bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle yani iki takımın da varını yoğunu ortaya koyarak yani mücadele gücü çok yüksek bir karşılaşma bek- geçmesi çok muhtemel. Ee, iki takımın da kesinlikle mağlubiyete tahammülü yok. Yani o yüzden iki takımın böyle şuursuzca saldıracağını çok düşünmüyorum. Yani en azından ilk yarım saati ya da ilk devreyi böyle kontrollü bir şekilde geçirebilirler. Daha çok ikinci yarıda çözülebilir e, bu karşılaşma. E, Muş'un evinde bir yenilmeme serisi var. Karşıyaka'da özellikle deplasmanda yani zor takımlara karşı e, gerçekten zorlanan bir takım, puan kaybı yaşayabilen bir takım. Bu anlamda da e, bu eksikliği görüyoruz. Hani ligin en iyi takımı Bursaspor diyebiliriz. En iyi oynadığı deplasman maçı da Bursaspor karşılaşmasıydı Karşıyaka'nın. Böyle bir durum da var. Ama nispeten daha kolay takımlara karşı ama biraz daha zorluk seviyesi yüksek takımlara karşı puan kaybı yaşadılar. Bursa deplasmanından alınan bir puan tabii ki kayıp değildi onlar adına. Hatta üç puanı kaçırdılar da diyebiliriz o karşılaşma için.
Ee, yani Muşspor moralli geliyor. Son üç maçta dokuz puan. Artık playoff hattında iyice yerlerini sağlamlaştırmak istiyorlar. Yani arada bir sekiz puanlık bir fark var ikinci Karşıyaka'yla. Hani kazanmaları halinde beş puana indirecekler. En azından ikinci olup direkt playoff planına kalma hedefleri var. Ee, yani Karşıyaka'da dediğim gibi deplasmanda zaman zaman zorlanabilen bir takım. Ama ben bu karşılaşmada Muşspor'un yani iç sahadaki o başarılı görüntüsünü devam ettirerek e, zor da olsa bu karşılaşmayı ben kazanmasını bekliyorum.
Yani Bursa'nın da bu hafta bakıyoruz Bursa'ya Kırşehir'le oynuyor. Bursa'da Kırşehir'i yenmesi durumunda tekrar puan farkı açılacak. O zaman Bataje'yi niye gönderdin derler adama.
Ama, ama tabii Düzce'yle Kütahya'nın kazanması halinde yine altı puanlık fark devam edecek. Yani Karşıyaka yenilirse bir adım geriye düşmüş olacak ama e, Düzce ile Kütahya hala e, ensede olacak diyebiliriz. Bir de bir Bursa'nın son hafta Karşıyaka deplasmanı.
Çünkü Düzce zaten Düzce ikinci olacak. Düzce kazandığı ikinciliğe girecek artık.
Evet. Evet ya orası hep değişiyor. Bir Karşıyaka, bir Düzce, bir Kütahya oluyor. Arada sürekli değişim var. Kütahya bu hafta puan kaybettiği için dördüncü sıraya kadar düştü. Tabii son haftada bir Karşıyaka Bursa karşılaşması olacağı için hem Düzce hem Kütahya'da son haftaya kadar en az puan kaybıyla geçirip o son haftada e, matematiksel olarak şansları varsa bunu değerlendirmek isteyeceklerdir.
Yani sen şimdi diyorsun ki Nesine üçüncü Lig birinci grupta Cengiz Han'a selam üç puana devam mı diyorsun?
Evet, Cengiz Han kardeşimize tabii ki öncelikle çok <laughs> selamlarımızı yolluyoruz. Yani tabii ki duygusal bir yorum yapmadık yani kendisini çok severiz ama hani futbolun doğruları neyse onu söylemek zorundayız. Ama gerçekten bu maçta e, ben Muşspor'un bir Bursaspor karşılaşmasında iç sahada oynadıkları gibi bir mücadele örneği ve oyun performansı bekliyorum. E, son haftalarda tabii moralli geldikleri için de Karşıyaka karşısında bunu etkili olarak saha ve seyirci avantajıyla kullanmalarını açıkçası bekliyorum. İki takıma da ben başarılar diliyorum. İnşallah bol gollü, güzel, dostane bir şekilde karşılaşma geçer. Muşspor önemli yatırımlarla bir üst lige çıkmak isteyen bir takım. Karşıyaka'da adıyla her zaman zaten e, bir üst lige çıkma aday takımlardan. İnşallah güzel bir karşılaşma olur.
Peki Alihan'cığım ağzına sağlık. Geldin bize üçüncü Lig birinci grup maçını bu özel programımızda yardımcı oldun. Bize maçı analizlerini verdin, anlattın. Tarafın Muş'tan yana daha şanslı diyoruz. Ben sana ağzına sağlık diyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Güzel, bol taraftarlı, güzel gollü, iyi olanın kazanacağı, hakemin konuşulmadığı güzel bir hafta diliyorum. Senin de temennilerini alalım.
Ben de temenni ve görüşlerine katılıyorum. Videomuzu izleyenlerden de kanalımıza abone olup videoyu beğenip mutlaka yorum yapmalarını bekliyoruz. Ee, inşallah güzel bir hafta sonu olur.
Peki ben de aynen izleyenlerden yorumları bekliyoruz. Bakalım yorumlarda ne olacak, neler çıkacak. Ben sana teşekkür ediyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Cengiz Han'a buradan selam gönderiyor. Açıl Futbol Açıl'ı kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.